Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere SteelSeries'in Arctis 1 Wireless adlı oyuncu kulaklığının kutu açılışını ve ufak bir incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, SteelSeries Arctis 1 Wireless dünyanın ilk mobil uyumlu wireless oyuncu kulaklığı. Galiba Eylül-Ekim ayı gibi piyasaya sürüldü. Tabii ben yine alma şansı buldum kendime. Kulaklık birçok seçenek sunuyor bizlere. Gerçekten çok yönlü bir kulaklık olmuş. Kulaklığımızı bilgisayarda, Nintendo Switch'te, PlayStation 4'te ve Android telefonlarda kullanabiliyoruz. Şöyle arka tarafta da göreceğimiz gibi şöyle kameraya odaklarsa, evet, görmüş olduğunuz gibi şurada wireless dongle diyor arkadaşlar. Bu parça sayesinde hem bilgisayarda hem Nintendo Switch'te hem Android telefonlarda hem de PlayStation 4'lerde kullanabiliyoruz kulaklığımızı. Gerçekten mükemmel bir şey. Ve böyle bir soru yöneltilir muhtemelen. Onu da cevaplandırayım. Evet, kulaklığımızın mikrofonu üzerine takılıyken bütün cihazlarda o mikrofon çalışıyor arkadaşlar, haberiniz olsun. USB-C size gösterecek olursam şu şekilde. Şöyle bir USB-C yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir girişe sahip telefonunuz varsa şayet bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Evet. Onun haricinde dediğim gibi o parça olmazsa tabii ki de kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Kutu içerisi gayet zengin. Gelin kutu içerisine bakalım. İçerisinden USB-C destekli kablosuz kullanmamızı sağlayan parça çıkıyor. Ondan sonra USB-C'den USB-A'ya geçişi sağlayan kablomuz, şarj kablomuz, 3.5 mm'lik de ses kablomuz çıkıyor içerisinden. Bilgisayara ve PlayStation'a bir USB kablo aracılığıyla şurada da görmüş olduğunuz gibi USB-C'den USB-A'ya, bu olay yani bilgisayar ve PlayStation'lar için geçerli. Şu USB-C girişine o parçayı takacağız. USB-A tarafında bilgisayar veya PlayStation'a takacağız. Sizin tercihiniz hangisi olur bilemem. Nintendo Switch ve Android'ler içinse direkt olarak o ufak parçayı, wireless bağlanmayı sağlayan parçayı direkt olarak bağlayabiliyoruz. İçerisinden çıkartılıp takılabilen bir mikrofon çıkıyor arkadaşlar. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Ben çünkü bunun mikrofonunu mesela çıkmış bir vaziyette kullanacağım. Harici mikrofonum var benim. Tabii mobil oyuncular için büyük bir avantaj bu. Gayet güzel. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi en iyi kablosuz oyuncu kulaklığı seçilmiş PC Gamer tarafından. Kayıpsız 2.4 GHz hızında bağlantı hızı var. Çelikle güçlendirilmiş kafa bandı falan filan var işte. Dördü bir arada bir kulaklık olmuş arkadaşlar. Onun haricinde Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Discord tarafından onaylanmış bir kulaklık değil mikrofon. Discord tarafından onaylanmış bir mikrofon bulunuyor üzerinde kulaklığımızın. Arkadaşlar bu fiyat bandında ben bunu 740, 750 liraya satın aldım bu kulaklığı. Pardon 730 liraya satın aldım. Bu kulaklığın fiyatında bir kablosuz kulaklık arıyorsanız o da Corsair'ın kulaklığı var. İkisinin fiyatları birbirine yakın. Lakin hangisini alacağım diye soracak olursanız tabii ki de SteelSeries Arctis 1 Wireless tercihiniz olmalı. Çünkü size o kadar çok seçenek sunuyor ki gerçekten tartışılmaması gereken bir konu bu. Ve üstelik ses kalitesi olsun, mikrofon kalitesi olsun Corsair'dan daha iyi. O yüzden aklınızda bir soru işareti varsa direkt olarak bunu almanızı öneririm. Lafı daha fazla uzatmadan gelin kutu açılışını yapalım isterseniz. Tabii ki de sizlerin aklında soru işareti kalmaması için mikrofon testini de gerçekleştireceğim kulaklığımızın. Orada da görürüz artık. Bakalım nasıl bir kaliteye sahipmiş mikrofon. Açabilirsem güzel olacak ama çok... Ha, şuradan galiba. Evet. Kutu içeriği gerçekten zengin. Bu beni çok ama çok mutlu ediyor. Steelseries zaten ya. Bakalım. Dım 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 dım. Biraz zorluk çektirdi bana çıkartırken. Ah aman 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 zarar gelmesin. İçerisinden, evet, o kutu içerisinde kalsın ya. Şu nem giderici. Üstünde bu garanti belgesi. Şurada dursun kutumuz. Evet, gelelim asıl yere. Evet arkadaşlar. Size o bahsettiğim parça şimdi huzurlarınızda. Evet arkadaşlar. Bu parça sayesinde her yere bağlantı sağlayabileceğiz. Steelseries yazısını görebiliyorsunuzdur umarım. Kameracığım odaklar mısın lütfen? Lütfen. Rica ediyorum senden. Hadi lütfen odakla. Evet, Steelseries yazısını burada görebiliyoruz. USB-C girişli. 2.4 GHz hızında. Bu şekilde bir parçamız var. Bununla her yere bağlantı sağlayacağız. Evet, bunu kenarıya bırakalım. Bunu buraya bıraktık ya da şuraya bırakayım. Aynen. Bunu buraya bırakalım. Evet arkadaşlar, ondan sonra Çıkartılıp takılabilen bir mikrofonumuz çıkıyor içerisinden. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mikrofonun çift tarafında da gürültü engelleyici var. Tabii ki de ya ben SteelSeries'lerin mikrofonlarına bayılmıyorum açıkçası. Ama kötü değil tabii ki de güzel ama ben hariç yani ayrıyetten bir mikrofon kullandığım için kondenser mikrofon, o beni daha çok tatmin ediyor. Yayınlarım için daha iyi oluyor vesaire. <clears throat> Bu da bu şekilde çıkartıp takılabilir olması gayet güzel. <clears throat> Yalnız bu mikrofon için herhangi bir sünger yok. Direkt olarak kutuda da zaten belirtilmiş. Direkt bu şekilde mikrofon. Mikrofonumuzu da şuraya bırakalım. Şu ben bıçağı bir kaldırayım da. Ama bir şey olmasın. Evet bıçakçım lütfen. Evet şunu şuraya attık. Tamam. Onun haricinde içerisinden şöyle dışı sarılmış kablolar mevcut burada. Bayağı derinmiş burası ya. Evet. Şunu çıkartalım bakalım. Çıkarttık. Bunun içerisinde bir şey yok. Ha, hepsi bantlı. O kağıt parçası bir arada tutuyormuş. Evet arkadaşlar. Kablosuz değil, kablolu kullanacağım diyenler için 3,5 milimetrelik jack girişi ve çıkışı. Yani bu düşünebilir olma, yani bunu düşünmüş olmaları gerçekten çok güzel. Çok güzel ya, muazzam. Ben bunu kullanmayacağım. Zaten wireless için aldım bunu. Onun haricinde bilgisayarda ve PlayStation'da kullanmamız için USB-C'den USB-A'ya bir kablo. Bu ana kablo olacak benim için. Bunu kenara bırakalım. Ben hatta mikrofonu gösterdim size, lakin ben tekrardan onun yerine bırakmak istiyorum. Bunları da kaldıracağım. Ve burada da şarj kablomuz var. Arkadaşlar tam son seste 16 saat boyunca kesintisiz şarj süresi tanıyor size. 16 saat ama fabrika çıkışlı olarak 18 saat tanımlanmış. Ama tabii hiçbir zaman, yani hiçbir üründe bu fabrika çıkışı rakamları tutmuyor. Olsun. Diyecek bir şeyimiz yok. Ben tekrardan bunu şöyle koyup buraya yerleştirmek istiyorum. Çünkü bunu kullanmayacağım. Evet, gelelim kulaklığımıza. Ben kulaklığın ya, bir yerde denemiştim, orada yanlış denemişim galiba. En başta satın almayacaktım ama sonra satın almak istedim. Gerçekten çok sade ve şık duruyor kulaklık. Yanlarındaki bantları bir çıkartalım ki rahat edelim. Size göstereyim ben kulaklığı tam anlamıyla. Bakalım çıkartabileceğim mi? Evet, çıkartabildim. Yaşasın. Bunu da çıkartırım inşallah. Hadi be. Heh.
Evet, bunu da çıkarttık. Tamam. Arkadaşlar direkt olarak göstermek istediğim özellik şu. Kulaklığımız bu şekilde dönebiliyor. Yani kafanızdan çıkarttığınız kulaklığı hemen çevir, as boynuna geç. Esneme payı şu şekilde. Çok esnek gibi gelmedi bana. Şu an tabii açmaya biraz korkuyorum. Kafa bandı hoş duruyor. Evet. Şuraları da etiketlerini çıkartalım. Toz kaçmasın diye mi yapmışlar acaba? Evet. Arkadaşlar mikrofon girişimiz şurada. Mikrofon girişimiz, şarj girişimiz, 3.5 milimetrelik jack girişimiz, ses açma kapama ve direkt mikrofonu susturma, yukarıda aşağı switch'imiz var ve buradan da kulaklığımızı açıyoruz. Bakalım. Şurada bir QR kod ibaresi var arada. Left right yazıları mevcut içlerinde. Açılma kapama sesi hoşuma gitti. Pedler güzel. İç tasarımı falan gayet hoşuma gitti. Bir kulağıma takayım deneyeyim. Evet. Kulağımı direkt olarak içine hapsetti. Bu benim hoşuma giden bir özellik. Biraz da ama biraz büyük geldi. Ben bunu muhtemelen daha önce bir yerde denediğimde yanlış denemişim. Bana küçük gelmişti. Şu an muazzam şekilde kafamı direkt olarak sardı ve şu an çok rahatım. Çok güzel hissettiriyor yani. Tabii umarım ben gözlük kullanan bir insan olduğum için umarım çok canımı yakmaz ama sanki yakmayacak gibi, çünkü gözlük direkt olarak boşlukta kaldı. Direkt kulağımdan rahatlıkla çıkartabiliyorum gözlüğü. Daha önceki kullandığım kulaklıklarda gözlüğü çıkartırken bile zorlanıyordum. Şu an onu denedim direkt olarak. Pıt pıt diye çıkıyor. Galiba bu benim gayet mutlu edecek bir kulaklığa benziyor. Evet, tasarımı gerçekten çok güzel. Benim çok ama çok hoşuma gitti. Şu USB yok, bu şarj kablosu USB-C'den USB-A'ya. Bu benim vazgeçilmezim olacak. Kablo uzunluğu evet. Hop, aman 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 aman. 1 metre değil, bu daha fazla muhtemelen 1,5 metre gibi. Dongle'ı şu şekilde takalım. Type-C olduğu için zaten hiç fark etmiyor. Hani hangi tarafı düzdü bunun, hangi tarafı şey doğruydu falan filan olayını ortadan kaldırmışlar. Bu şekilde bağlantı kuracağız bununla. SteelSeries'in tabii ki de şeyini indirmeniz sizin yararınıza olur. Driver'ını. Ben mouse'um için kullanıyordum driver'ını, ışıklarını falan değiştirebilmek için. Bunu da muhtemelen oradan evet arkadaşlar, onu söylemişken hatırlatayım. SteelSeries'in driver'ını bilgisayarınıza indirip şu güç tuşuna atama yapabiliyorsunuz. Mesela çift tıklayıp telefonunuzda dinlediğiniz bir müziği değiştirme, ondan sonra birisi aradığında yanıtlama gibi özellikleri SteelSeries'in bilgisayar üzerindeki driver'ından ayarlayabiliyorsunuz. Kulaklığın şeyi var, çekim mesafesi var. Bu çok önemli. Ya Oturduğunuz evin büyüklüğüne bağlı tabii ki de ama bazı denemeleri gördüm yani nereye kadar çektiğini. Gerçekten hani adımınıza bağlı olarak bir 17-18 adım falan rahatlıkla atabiliyorsunuz. Adımlarınıza bağlı. Ortalama bir uzunlukta adım atıyorsanız şayet bu kulaklık sizi rahat ettirecektir. Tuvalet falan, mutfak yakınınızdaysa tabii ki hemen kulaklık kafanızdayken gidip suyunuzu içebilir veya tuvalete girebilirsiniz rahatlıkla. Böyle de bir şans tanımışlar bizlere. Çok ama çok güzel özellikler, çok güzel düşünülmüş. Bence gerçekten fiyatını hak ediyor. Bakalım bize ne gibi şeyler sunacak kulaklığımız. Bir de isterseniz mikrofonu test edelim. Ses kalitesi nasılmış görelim bakalım.
Evet arkadaşlar, sesimi şu anda Steelseries Arctis 1 Wireless kulaklığı üzerinden duyuyorsunuz. Mikrofonun kalitesi bu şekilde ve driver üzerinden, yani SteelSeries Engine üzerinden mikrofonun ses seviyesi en yüksek konuma getirildi ve Windows üzerinden de ses efektlerinden 100 ses seviyesine çekilmiş durumda kulaklığımızın mikrofonu.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumda hiç çekinmeden bana yazabilirseniz sevinirim. Elimden geldiğince size yardımcı olurum. Hiç merak etmeyin bu konuda. Diyeceklerim bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.